Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün sözelciler için T Y T matematik konusunu ele alacağız. Arkadaşlar bakın şimdi ben sözelciyim, ben T M'ciyim işte gibi gibi böyle söylemlerle işte matematikten kaçmak isteyen arkadaşlar için arkadaşlar T Y T'de sen dilcisin, sen sözelcisin, ne bileyim sen T M'cisin, işte bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Hepimizin T Y T matematik çözmesi gerekiyor. Şimdi bugün çok heyecanlıyım çünkü sözelciler için bir içerik çekiyorum, dilciler için bir içerik çekiyorum. Şimdi daha önce bu kanalda dilciler ve sözelciler için bir içerik çekmemiştim. Çok ilginç olacak birazcık da benim için. Ee, çok araştırma yaptım, çok ciddi araştırma yaptım. Dilci arkadaşlarımdan, sözelci arkadaşlarımdan işte sizin böyle nasıl T Y T netleriniz diye sordum, soruşturdum. En iyi yapan on net T Y T mattan net yapıyormuş şu anlık. Şu an dedim Şubat ayı, Şubat itibaren diyeyim. on net falan yapıyormuş T Y T matematikte. Ben çok üzüldüm çünkü hani T Y T matematik bence çok ciddi bir şekilde yapılma potansiyeli olan bir ders. Tabii ki de hani ÖSYM'nin o yılki soru bazına göre değişen bir şey ama şimdi araştırmalara yaptım, güzel kaynakları buldum. Şimdi hepsini sizin için önereceğim. İlk olarak şimdi bakın, siz sözelcisiniz, dilcisiniz. Sizin tabii ki de hani siz sözelcisiniz, dilcisiniz. Tabii ki de size gelin de hadi işte ne bileyim al, al sana fonksiyon, işte polinom, ikinci dereceden denklem çöz demek birazcık saçmalık olur. Ben T Y T matematiğin yapılabilir konularından, geçmiş yılların sorularına da bakarak yapabileceğiniz sorulardan bir e, netlik bir yer hazırladım ve benim hazırladığım yerde T Y T matematiğin tüm konuları var içinde yani. Şimdi sayacağım siz. Şimdi ben çok araştırma yaptım. Çok ciddi araştırma yaptım. Bu ciddi araştırmamın içinde T Y T ilk on iki konudan sorular var, problemden var, son on konu var ve geometriden sorular var. Şimdi hemen gelin size sayayım. Şimdi ilk on iki konudan bir temel kavram, bölme bölünebilme, sayı basamakları, eşitsizlikler, rasyonel sayılar ve üslü sayılar olmak üzere. Toplamda arkadaşlar buradan banko sizin yedi net-, netiniz garanti. Şimdi problemlerden arkadaşlar sayı ve kesir problemlerini yapmanız gerekiyor. Bu ikisinden de banko her sene altı soru fix geliyor. Şimdi son on konudan arkadaşlar kümeler ve kartezyen çarpımı aldım. Bir de mantığı aldım. Oradan da bir net iki net garanti geliyor arkadaşlar. Hani, e, kümeler cidden yapılabilecek bir konu, korkmaz hiç gerek yok. Çok basit bir konudur. Şimdi geometriden ise üçgenler, dörtgenler ve çokgenlerden toplamda sekiz soru çıkıyor. Şimdi bakın geometri, e, sözelci arkadaşlarıma ve dilci arkadaşlarıma sorduğum zaman siz en çok T Y T matematikte nereye yapıyorsunuz gibi soru sorduğumda genel olarak bana gelen cevap geometri oldu. Şimdi ben niyesini bilmiyorum ama sözelciler ve dilciler geometriye daha mı yatkın?
Yani bir soru işareti konu bilmiyorum ama çok ciddi derece geometriden geri dönüş aldım. Şimdi hepsini size güzel güzel kaynaklar önereceğim. Şimdi abi sen sözelcisin, dilcisin, dershaneye de gitmiyorsun. Şimdi bak, dershaneye gittiğin zaman size önerecekleri kaynakları ben size hemen söyleyeyim. Aktif, aktif değil, antrenman önerirler. Antrenman önerirler. Bir de orta seviye bir kaynak önerirler. Denemeden sonra size biraz salarlar yani. Ama ben size öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi siz sözelciyseniz, siz dilciyseniz çok ciddi derecede matematiğe arttırma potansiyeliniz vardır. Ama istekli olmanız gerekiyor. iki. Disiplinli olmanız gerekiyor. üç. Pes etmemeniz gerekiyor. Bakın ben şunu her zaman söyledim. Ben on beş neti görmedim. Ben eksi iki net, beş net, yirmi beş net diye gitti benim netim. Ve benim eksi iki netimle yirmi beş otuz netim arasında toplamda bir aylık bir süre var. Hani ben bu kadar istekli, bu kadar hırslı hazırlandım. Ama bakın benim gibi siz yapmayın. Siz iyi oturtarak gidin. Ben de iyi oturtarak gittim ama ben günde altı saat, bakın abartısız söylüyorum, altı saat aralıksız matematik çalışıyordum. Sabah altıda kalkıyordum, dersin başına oturuyordum. Öğlen on iki kadar ders çalışıyordum. Öğlen on ikide kahvaltımı yapıp devam ediyordum ben yoluma. Hani altı saat aralıksız matematik ve bunu her gün yaptığınızı düşünün. Çok iyi bir şekilde gelişirsiniz değil mi? Ama siz böyle yapmayın. Siz günlük ortalama iki saat, üç saat matematiğe ayırın. Çok ciddi şekilde gelişirsiniz. Şimdi size ilk önerim şu. Temel kavramlardan başlayın izlemeyi. Temel kavramları izleyin, izleyin, izleyin. Şimdi bak, temel kavram, bölme bölünebilme, sayı basamakları, eşitsizlikler, rasyonel sayılar, üslü sayılar zaten arkadaşlar. Bu cidden size problemlerin temelini attırır. Bir de oran orantıyı da çalışın. Oran orantıyı çalıştığınız zaman arkadaşlar ondan sonra sayı ve kesir problemlerine geçebilecek kıvama geleceksiniz. Kesinlikle size bu saydığım yedi sekiz konuyu bitirmeden, yani tekrar sayıyorum. Temel kavram, sayı basamakları, bölme bölünebilme, eşitsizlik, rasyonel sayı, üslü sayı veya köklü sayı, ikisinden birini seçin oradan. Bir de arkadaşlar tabii ki de e, oran orantı konusunu çalıştıktan sonra problemlere geçebilirsiniz. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim. Şimdi ben normalde matematiği şöyle ayırıyorum. Benim daha önce buradan bir yerden eksi giden artı otuza matematik serüvenim ilgili bir videolarım var. Oradan gidip bakabilirsiniz. Şimdi şöyle yapıyorum ben. İlk on iki konuyu bitiriyorum. Problemlere, son on konuya geometri, geometride problemlerle beraber başlayıp öyle götürüyordum. Şimdi sizde durumlar birazcık daha karışık. Nasıl? Şimdi siz ilk o saydığım on iki konunun kavramlar, sayı basamakları vesaire saydım ya orayı. Oradaki yedi sekiz konuyu bitirdikten sonra problemlere geçiyorsunuz. Peki geometriye ne zaman başlayacaksınız? Geometriye şu zaman başlayabilirsiniz. T Y T matematiğe başladığınız an geometride başlayın. İkisi beraber gö- götürün.
Şimdi peki biz son on konudaki kümeleri nasıl halledeceğiz? Şimdi bakın, kümeleri hallettikten sonra permütasyon ve kombinasyona bakabilirsiniz. Tabii ki de ben daha çok net yapmak istiyorum diyen arkadaşlar olursa, hani benim hedefim çok yüksek diyorsanız oraya da bakabilirsiniz. Benim size şu an yazdığım yerler ortalama arkadaşlar on beş yirmi T Y T matematik netine götürüyor sizi. Şimdi dediğim yerlere çalıştıktan sonra çok güzel bir şekilde hazır konuma geliyorsunuz. Peki hangi video serisini izleyeceğim? Arkadaşlar şimdi bakın, ben genel olarak Mert Hoca'yı önerdim. Ama size rehber matematiği önerebilirim. Çünkü rehber matematik çok ciddi şekilde temelden alıp zirveye çıkartıyor. Mert Hoca birazcık daha temel, orta üzeri, yani orta ve üzeri kesime hitap ediyor. Şimdi benim anlamayın, sizi küçümsemiyorum ama sizin daha basitten başlamanız gerekiyor. Yani sonuç olarak siz dilcisiniz ve matematikle hiç görmüyorsunuz. Bunu bir ilk önce kabullenin. Rehber matematikte başlıyorsunuz. Geometride rehber matematiğin bebek adımlarıyla geometri kampından başlayabilirsiniz. Ben size direkt rehber matematiğin kanalına atayım zaten direkt. Şimdi dediğim konulara çalıştınız. Geometride oradan başladınız. Problemlerde bebek adımlarıyla çalıştınız. Zaten bunları yaptıktan sonra ortalama on net on beş net civarına geldiniz. Peki sizin çözmeniz gereken kaynaklar zaten aktif, kesinlikle çözmeniz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, benim size tavsiyem arkadaşlar, Hız ve Rengin T Y T matematik kaynağı birazcık ağır kaçabilir ama çok güzel bir kaynaktır ve sizi cidden ileriye atar. Ya bunu çözün, ya E N S'yi çözün, ya acil T Y T matematiğin ilacını çözün. Şimdi orta seviye bir kaynak mutlaka çözmeniz gerekiyor. Veya antrenmanlarla yeni nesil, benim zaten yani sponsorluk alsam bu kadar galiba kitabı övmezdim ama ben cidden çok sevdiğim bir kaynak. Hani bu kitabı çözün mutlaka. Sonra işte kolay, ortaya çözdünüz. Zor kaynak arkadaşlar. Şimdi zor kaynağı size gerek yok. Çünkü siz hedefiniz otuzun üstü çıkmak değil. otuzun üstü çıkmak hedefiniz. Şuradanki i kartından bu videoyu kapatıp hemen eksi iki netten <laughs> artı otuz nete nasıl çıkarım onun hazırlığını yapmaya başlayın. Şimdi gelelim kaynakları önerdiği. Geometriden size ne önereceğim? Geometriden arkadaşlar size bir kaynak yeter de artar bile. Niye? Başarıyorum kaynağı sizi götürür veya acilin geometrinin ilacı kaynağı sizi götürür. Problemlerden kaynak önerim ise şu: acil problemlerin ilacı arkadaşlar, kesinlikle o sizi götürür. Ondan sonra arkadaşlar haftalık mutlaka iki tane sözelci ve dilciler için söylüyorum, en az iki tane mutlaka T Y T matematik branş denemesi çözün. Peki branş denemesini ne alalım? Bilgi sarmalı al, ne bileyim işte. Hani şimdi şey diyebilirsiniz. Ya işte Kral bilgi sarmal zor gelir. Evet arkadaşlar, zaten amacımız zor gelmesi. Zor gelsin ki sizi daha da ileriye taşısın. Hocanıza sorun, kitap işte açın kitaptan bakın, soru çözümüne bakın, mutlaka bir şekilde çözün. Acilin de denemesi çok güzel. Oradan da onu da alabilirsiniz. E N S'nin de denemesi var. Onu da alabilirsiniz. Benim size dediğim, anlattığım konular bu. Şimdi rehber matematiği izlerseniz sizi çok hoşunuza gider ve çok ciddi sizi götürür. Kitapları da dedim, deneme sınavını dedim. Bu arada arkadaşlar mutlaka şunu yapmayın. Hani sözelci ve dilcisiniz. Hani ben bu denemeyi aldım işte çözüm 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 atayım değil. O denemelerdeki bizim amacımız oradaki hiçbir şekilde bir tane bile yapılmamış soru bırakmamak. Arkadaşlar bakın şimdi şunu ben gördüm. Şunu arkadaşlarımız çok yapıyor. Şimdi mesela denemedeki soruyu yapamıyor değil mi? Aa diyor ben bu soruyu yapamadım. Bak buraya kadar güzel. Hocasına gidiyor soru. Hocasını çözüyor. Yanında çözüyor. Aa diyor ben bunu aldım, tık atıp geçiyor. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Hoca soru çözdü ya. Çözdüğü yeri bir kere şöyle bakın okuyun. Sonra orayı komple silin. Sonra onu koyun. Yarın akşam bir saat sonra, iki saat sonra onu açın, çözmeye çalışın. Emin olun aradan iki tane daha soru sorun. O soruyu unutuyorsunuz. Şimdi birazcık garip bir şey ama hani ya ben ama, ama orada öğrendim, çok iyi anlamıştım ama çözemiyorum şimdi. Bakın bu dedikleri mutlaka yapın, çok ciddi gelişirsiniz. Birazcık üstüne düşmeniz gerekiyor. Birazcık disiplin istiyor. Haftanın yedi gününün rahat altı günü, yedi günü çok ciddi bir şekilde T Y T matematikten konu izlemeniz gerekiyor. Bakın lütfen konu izleyin, soru çözün, bol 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 soru çözün, aktifi alın. yüz elli beş sayfa temel işlem var. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme, rasyonel sayı vesaire hepsi orada var. Hepsini gidin oradan yapın. Ondan sonra aktiften çözün. Ondan sonra gidin orta seviye kaynak çözün. Ondan sonra bol bol deneme çözün. Hiçbir denemeden kaçmayın. Deneme zormuş, kolaymış, cartmış, curtmuş değil. Emin olun hepsi size mutlaka bir şey katar. Benim diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.